Adın soyadın.
Yusuf Kara.
Babanın adı.
Rıza.
Ananın adı.
Zehra.
Doğum yerin.
Diyarbakır.
Kaç yaşındasın? Kaç yaşındasın dedim.
Yaşım yok. Ben yaşamadım.
Yaşım yok ne demek?
Yaşamadım ki yaşım olsun.
Deli misin sen oğlum?
Deli değilim. İnsanlar beni tekmelerken deli miydiler? Kalleşlik yapanlar deli miydiler? Kuru ekmeği çok görenler deli miydiler? Yoksulluk yakamı hiç bırakmamış. Hep yalın ayak dolaşmışım bu şehirde. Çoğu geceler aç yatmış. Ne zormuş yaşamak.